Ekonomik tarifi yerine koyarsak çayır mera nedir? Orman nedir? Ağaçlama alanı nedir? Yaşlı ağaçlar nedir? Agroforestry denen orman çiftlikleri nerede kurulur? Bunların tarifleri yapılmadan anayasaya koyarsın 3 tane madde. O 3 tane maddeye dayanarak kara cahilin yorumlamasıyla kardeşim ormana hayvan giremez. Ormanlar, çayır meralar, makilikler bilmem neler devletin hükmündedir ve tasarrufundadır. Şimdi devletin hükmüne hayır diyen mi var? Yok, ama devlet bu tasarrufu yaparken o tasarrufu yapacak elemanlar, o araziyi kullanacak kişilerin bilgi düzeyleri, yorumları. Kereste mi yiyeceğiz biz orada et üretilirken? Elin oğlu orada mantarın en harikasını yetiştiriyor. Hatta ilaç mantarları yetiştiriyor. Orada otun en kalitelisini uçaklarla havadan çayır mera otlarını atıyor. Hayvanı da salıyor yerde. Hayvanlar tırnaklarıyla toprağa mibzer gibi ekiyor. Biz de trene bakar gibi bakıyoruz. 208 tane üniversite var ya. 40'ın üzerinde ziraat fakültesi var. 35-40 tane veteriner fakültesi var. Biyologlar var. Nerede zoologlar, biyologlar?